Biz şimdi merhabalar. Ben heyecandan şimdi jet gibi oldum. Şimdi biz doktora gidiyoruz, veterinere. Bu arada bu arkadaşla karşılaştık. Bıyıklı kız. Bıyıklı kızın burada iki tane cimcime yavrusu varmış. Ama sen bu yavruları bahçeye sok bakayım. Niye burada geziyorlar? Arabanın altından çıkıp geldiler. Ezilecekler. Pek de bir tatlı yavruların. Gel. Gel gir buraya. Gir oraya sen de. Nerede o? Evet, yavrularını içeri sok. İçeri sok, içeri. Öbürü de gelsin. Hadi gel, geç sen de geç. Ben geri çekildim. Hadi git kardeşinin yanına. Git, dışarılarda gezmeyin. Pek tatlısınız. Maşallah size. Hadi git bakalım. Hadi içeri götür yavrularını. Burada durmayın. Tamam mı? Dur gidelim de dönüşte bakalım. Bize de 6'da gelin dedi, bir saat önce iğne saatinden. Tekrar ateşini kontrol etmek için. Çok fazla da oyalanamayacağım. Dönüşte bakalım size. Eşek ya. Eşek. Hadi gelin içeride oynayın. Şunun güzelliğine bak şunun ya. Artık sokaktan çıktım da ben. Arada buradan geçiyor. Arkadaş buraya da geliyor. Mama veriyor. O yavruları böyle çıkarmadı. Bir defa çıkarıyor. Hiç bahsetmedi çünkü. Geç bakalım. Hadi burada durmayın. Öf öf. Çok işlek bir sokak değil ama yokuş olduğu için kaptırıp iniyorlar. Hadi biz gidelim bakalım.
Duruyorum yine de olmuyor.
Değil mi? Biz gittik geldik. Bebişin yine ateşi vardı. Kanına bakıldı. Kanında düşüklük var. Bir müddet iğne tedavi olacak. Bir de şurup verdiler. Onu içecekmiş. Ondan sonra iyileşecekmiş. Bağışıklığı düşmüş.
Annene mi geldin? Özlemiş annesini. <laughs> Özledin mi anneni? Anne de maşallah kocaman oldular ama halen daha sahip çıkıyor. Diğerleri de burada sarmal olmuşlar. İkisi yok. İkisi de bir yerlere girmiş. İşte böyle. Hadi bakalım. Evet. Kime geldik? Obrix'e geldim. Pakize burada. Yakışıklı burada. Kırçıllı burada. Safiye de gidiyor. Kasabın önüne mamasını koydum. Onlar yoklar. Hı? Tontonum. Güzel kızım. İşleri güçleri sevilmek. Hı. Kız kırçıllı dükkanda var. Git ye. Ona koyayım. Ha, ben de onu diyorum. Akşamlar. Burada kimler varmış? Alaca varmış. Tekirimiz varmış. Ne haber oğlum, sen nerelerdesin ya? Ha? Sitenin içlerinde aşağılarda geziyor. Tonton. Alaca. Burada yeni birisi var. Bahar da gördü beni. Aa, gelmiyorlar. Ne Mahsun geliyor ne de Alaca geliyor. Tok. Tok ağırlamak zormuş. Neyse şu kedicik yiyor. Burada Pakize de çöp atılınca korktu. Hah, geliyor. Gel Mahsun. Gel oğlum. Paşayla Rado yok. Aman Refo yok. Gel. Herkes geliyor. Gel, senin de burada var. Gel. Hadi oraya çık, oraya koyayım sana da gel. Gel böyle. Çık yukarı. Dükkanda da var mamaları. Bunlar eğlencelik böyle işte. Gelen giden de yer bunlar, yemezse de. Bahar yer. O dükkana gelmiyor. Gel. Yakışıklı. Evet. Kadim kedilerimiz. Bunlar artık kadim kedi. Alaca genç de. Geri kalanı 3 yaş üzeri.
Eskilerden bunlar kaldı işte. Çoğu gitti. Bunların dışında Paşa ile Refo var bir de. Karaburun da yok. Bir aydır maalesef o da yok. Aradım bulamadım. Depolarda mı kaldı acaba dedim. Sordum ettim. Hiçbir yerde yok. İşte. Yok olup gidiyorlar. Kız Alaca. Hadi bakalım. Hadi gidiyorum ben. Evet. Kadim kedilerim. Ama o da cici. O Burix. O Burix. Yeni kediye yapıyor. Gel gidelim gel. Biz gidelim seninle. Ben ya burası benim yerim diyor. Bahar. Kızım. Hadi bakalım. Tekrar. Refo geldi. Duydu adını. Mahsun. Refo Mahsun'dan büyük. Yaş olarak. Bir yaş var aralarında. Refo 4. Mahsun 3. Bahar da 4. Yakışıklı 5 ya da 6. Oburix 4. Yani 4'ün altında pek kedi yok. Hatta Mahsun da 4 olabilir. Yaklaşık olarak. Hadi bakalım. Yavaş yavaş kaçalım Refo beni takip etmeden. Nereye kaçıyormuşum? Hop dedi, arkamdan atlayıverdi. Bir anda. Refo'dan kaçabilir miyim? Kaçamam. Yürüyeceğim benle Refo. Burada iyiydin, inme aşağılara artık. Burada kal. Hı? Max'ine bakıyorum da görmedim 2 gündür. Gel. Ortalarda yok.
İnşallah başına bir şey gelmemiştir onun da. Bu üçüncü gün göremedim. En son okula gelmişti. Ondan sonra görmedim. Hamile ama doğum yapacak kadar değildi. Acaba doğum mu yaptı? Şimdi şuradan bir sesleneceğim bakalım. Çıkacak mı? Kız çıktı. Hemen. Refo, kimseyi sevmiyorsun sen de. Oburix gibisin. Git bu Oburix'le dur o zaman. <laughs> Size mama koydum ben çoktan. Picasso. Bu da yaban. Burada birileri daha var. Aramis. Kızı sıkıştırmış herhalde. Refo. Yaban gel. Evet, mamalarınız burada. Refo, sen buradan sonra gelme. Ha, ağlak da geliyor. Buna ben bir isim koymuştum ama unuttum şimdi ya. Bu ağlak <laughs> niye takip etti benim? Ağlak. Bunun bir gün videosunu koydum Instagram'a. Böyle önümde yürüyor. Aa, evet, iki inatçı keçi karşılaşmış. Şşş. Hayır, hayır. Refo, hayır. Refo. Arkadaş o dükkana geliyor ya o da. Ama sen kimseyi istemiyorsun. Olmaz. Yabanı korkutmayın. Bu yaban değil gerçi. Yaban burada. Yaban. Güzel oğlum benim ya. Tombalak suratlı. Bugün burası kedi dolu. Arabanın altında da var. Picasso. Ya. Aa, gel bakayım Picasso.
Dur. Evet. Bugün de günü tamamladım. Bunlar üç siyah kardeşten biri bu kuyruğun ucu beyaz olan. Diğeri inci kız bizim bahçede. Siyah da şimdi arkamda marketin yanında, orada mama yiyor. Siz de gidin yiyin, koydum mama. Evet. Feraye diğeri de. Buna bir isim koymadık henüz. Benek olabilir adı. Bir tanecik beyaz tüyü var kuyruğunun ucunda. Çok tatlı. Ama yabani bu biraz. İnci bahçede duruyor. O ele geliyor. Kuzu. Kuzu. Gel bir seveyim ben seni. Çok güzel oldun. Şerife'nin çocukları bunlar bu arada. İlk defa Şerife'nin buralarda büyüyen bebekleri oldu. Bunlardan sonra bir doğum daha yaptı ama ne oldu, nerede, duruyor mu, durmuyor mu? Hiçbir fikrimiz yok. Nerede olduğunu bilemedik, bulamadık. Bu arada bunun arkasına eklerim. Burada diğer kara kızının bebeği vardı bir tanesi, hayatta kalmıştı. Paylaşmıştım onu. O şimdi Olga'nın yerinde bebeğiyle birlikte. Onu da bunun arkasına monte ederim. Çok tatlı bir bebişimiz var. Bir tanecik. Hem bu bahçedeydi zaten, buranın arkasındaydı. Hem dışarı çıkartıyordu bahçenin orta yerine. Herhalde kutu biraz şey geliyordu, yuvası. Havasız, sıcak hava. Bir kargalar falan kapma ihtimali vardı, pek küçüktü. O yüzden aldık. Hem de yavru kedicik vardı, ona süt anne olsun diye. Kedicik yaşamadı. Onlar da orada kaldılar. Şimdi o kız oradan artık kısırlaşıp öyle gelecek. Yavruya da inşallah bir yuva bulabilirse çok iyi olacak. Çok da tatlı bir yavrumuz var. Hadi bakalım, bu da diğeri işte. Zaten şeyde şurada arabaların önünde. Mama yerleri. Hadi bakalım, ben kaçıyorum. Görüşürüz. Evet, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Ne? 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 Ne kalktı? Hayır, hayır.
Çıkacağım biraz. Hı? Çıkacağım biraz. Nerede senin sosis? Hı? Senin sosisin nerede? İyi misin sen? Neden buraya kaka çişi yapmıyorsun? Ha? Sevmedin mi bu tuvaletleri? Ne oldu? Hadi git bir bak bakalım nereye yapabileceksin. Kuma mı? Hadi git. Git bir çık biraz. Şu ben senin sosisine bakayım. Şu sosise bakayım ben. Bakayım ben şu sosise. Hı. Aman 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 aman. Ay buyurun buyurun. Buyurun buyurun, ellemiyoruz tamam. İyi. Gel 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 gel. Yok, kimse bir şey yapmıyor. Hayır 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 hayır. Kızım kızım gel. Gel o zaman. Oba. <clears throat> Tamam, kavga yok. Kimse senin sosise bir şey yapmıyor. Hiç kimse hem de. Tamam mı? Aferin. Bak burada. Sen eşek. Tamam mı kuşum?